Burası Kafkasya, asırlardır kartalların gökyüzünü, yiğitlerin dağları koruduğu topraklar. Ve işte bu topraklardan biri çıktı ki sadece bir milletin değil, bir ümmetin kalbine kahramanlıkla kazındı. O bir liderdi, o bir mücahitti, o bir alim, bir baba, bir komutandı. Adı Şeyh Şamil'di. Kafkas Kartalı'nın hikayesine hoş geldiniz. Doğuş ve gençlik yılları 1797 yılında Dağıstan'ın Gimri köyünde doğdu Şeyh Şamil. Küçük yaşlardan itibaren hem ilim hem de irfan sahibi bir çocuk olarak yetişti. Arapça öğrendi, Kur'an'ı ezberledi. Hadis ilmi, fıkıh ve tasavvufla büyüdü. Ama o sadece ilimle yetinmedi. Aynı zamanda bir savaşçı gibi yaşadı. Ata bindi, ok attı, kılıç kuşandı. Gençliğinde bile halkı onu gökyüzü gibi geniş fikirli olarak tanımlıyordu. Direniş başlıyor. Kafkasya'da Rus işgali başlamıştı. Çar'ın orduları köyleri yakıyor, halkı sürüyor, toprakları işgal ediyordu. Bu işgale karşı ilk direniş liderlerinden biri Gazi Muhammed'di. Onun vefatından sonra Hamzat Bey geçti başa, o da şehit olunca gözler tek bir kişiye çevrildi: Şeyh Şamil. Yıl 1834. Şeyh Şamil, Kafkas Müslümanlarının 3. imamı olarak seçildi. Artık yalnızca bir alim değil, tüm Kafkasya'nın direniş lideriydi. Mücadelenin kalbi, sabır ve cihat. Şeyh Şamil sadece kılıçla savaşmadı, kalpleri fethetti. İnşa ettiği müridizm sistemiyle halkını hem manen eğitti hem disiplinli bir orduya dönüştürdü. Kılıcınız keskin olsun ama nefsiniz onun kadar keskin olmasın. Özgürlük uğruna ölmek, esaret altında yaşamaktan iyidir. Bu onun anlayışıydı. Zafer değil, onur vaat ediyordu. Toprağı savunurken imanla yürüdü, düşmanına karşı bile adaleti elden bırakmadı. Oğlu Cemaleddin ve esir değişimi. Yıllar süren savaşlarda bir gün oğlu Cemaleddin esir düştü. Rus çarı bir teklifle geldi. Generalimizi serbest bırak, oğlunu sana geri verelim. Şeyh Şamil'in cevabı tarihe geçti. Ben oğlumu vatan uğruna feda ettim. Vatanın hürriyeti uğruna onu değiştirmem. Bu söz bir babanın yüreğini nasıl bastırdığını, vatanı evladından üstün tuttuğunu gösteriyordu. Gunib ve teslimiyetin onuru. 1859 yılı. Gunib Dağı'nda Şeyh Şamil ve yanında kalan son yiğitleri Rus ordusuyla çevrildi. Müritleri onun teslim olmasına razı değildi. Fakat Şamil halkını daha fazla acı çekmekten korumak istedi.
Benim kanımın akması binlerce insanın kanının akmasından evladır. Bu halk yeterince acı çekti. Ben teslim oluyorum." Teslim oldu ama boyun eğmedi. Onuruyla durdu. Düşman bile ona saygı duydu. Sürgün, hac ve ölüm. Ruslar onu öldürmedi. Sürgüne gönderildi. Kaluga'da, Kiev'de yaşadı. Yıllar sonra hac izni verildi. Mekke'ye ulaştığında kalbi bir başka attı. O artık bu dünyanın yükünü bırakmaya hazırlanıyordu. 1871 yılında Mekke'de son nefesini verdi. Cennetül Mualla mezarlığına defnedildi. Mezar taşında şöyle yazar: "Burada Kafkas Kartalı yatıyor. O, zalime boyun eğmedi, özgürlük için savaştı." Şeyh Şamil bir savaşçıydı ama savaşıyla değil, sabrıyla büyüdü. Bir liderdi ama halkının yüreğinde bir evlat, bir baba, bir mürşid olarak kaldı. Kafkasya'nın dağları onun adını hala fısıldıyor. Çünkü o hala yaşıyor. Kalplerde, dualarda, direnişlerde. Şeyh Şamil sadece bir isim değil, o bir duruş, bir ahlak, bir izzettir.